Merhaba arkadaşlar. Ben ANADOLU ÜNİVERSİTESİ İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İktisat Bölümü öğretim üyelerinden Yardımcı Doçent Doktor Ahmet Tiryaki. Bugün İktisada Giriş bir dersinde iktisadın temel kavramları konusunu ele alacağız. Bu konuyu tartışmak üzere stüdyomuzda bizimle beraber ANADOLU ÜNİVERSİTESİ İktisadi İdari Bilimler Fakültesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Mustafa Özer ve İktisat Fakültesi öğretim üyelerinden Doçent Doktor Sezgin Açıkalın bize yardımcı olacaklar. Bu programda biz iktisadın temel kavramları, iktisadın temel odak noktasının ne olduğu ve bununla ilgili olarak iktisatta kullanmış olduğumuz kavram ve modellerden yararlanarak bazı soruların nasıl cevaplanacağı konusu üzerinde duracağız. Onun için de öncelikle biz iktisadın temel odak noktasının ne olduğu sorusuna başlayacağız. Bütün bilimlerde olduğu gibi iktisat biliminde odaklanmış olduğu bir konu vardır. Bu konunun ne olduğunu isterseniz Sezgin hocamızdan alalım.
Teşekkür ederim Ahmet Hocam. Ee, iktisat bilimi özellikle de lisans düzeyinde tanımlarken e, en sık kullanılan e, kavram aslında kıt kaynaklar. Yani iktisat biliminin odak noktasını kıt kaynaklar diye ifade edebiliriz. Nedeni şu. E, derdimiz e, üretim yapmak. Çünkü insan istekleri var. İnsanların isteklerini karşılayabilecek şekilde mal ve hizmet üretiminde bulunmamız gerekiyor. Ancak bu mal ve hizmet üretiminde bulunabilmek için e, elimizdeki kaynakları, dünyanın sahip olduğu kaynakları verimli bir şekilde, etkin bir şekilde kullanmaya özen göstermeye çalışıyor iktisat. Buradaki e, sorunlardan bir tanesi şu. Kıt kaynaklar iktisatta kullanılıyor ama bir de halk dilinde kıtlık kavramı kullanılıyor ve bu iki kavramın da e, birbirine yakınlığı itibariyle de karıştırılması söz konusu oluyor.
Yani halk arasında kullanılan kıtlık kavramı ile iktisatçının kullanmış olduğu kıtlık kavramı birbiriyle aynı şeyler değil.
Buyurun. Aynı şey değil. Çünkü e, biz biliyoruz yani e, dedelerimiz, babaannelerimiz, ninelerimiz bize anlatırdı. Yani bazı yıllarda ben kendim de dinlemişimdir. Çok kıt zamanlar geçirdik ya da kıtlık çektik oğlum diye. Ama onların anlattığı kıtlıktan kasıt e, özellikle de yiyecek ve içeceklerin, çünkü e, ilkel üretim dönemlerinde diyelim, yani tarımsal üretime dayalı kırsal kesimlerde e, eğer mevsimler ya da e, o yıl e, hava çok düzgün gitmemişse hava koşulları, yetersiz üretim durumunda, üretim mal ve hizmetlerin yetersiz olduğu durumlara kıtlık yılları ifadesini kullanıyorlar. Kıtlık çektik, çok kıtlık çektik.
Yani üretim yetersizliğinden bahsediliyor.
Evet, ancak bizim iktisat biliminde kullandığımız kıt kaynaklar ya da kıtlık kavramı bunun karşılığı olan bir kavram değil.
Çünkü buradaki dert şu, dünyanın fiziki kapasitesi belli. Yani altını üstüne getirsek de kullanabileceğimiz kaynakların bir limiti var. Yani bir sınırı var. Oysa ki insan istekleri sonsuz olabiliyor. Yani canımız birçok şeyi çekebilir, hayal edebiliriz, birçok şeyi de isteyebiliriz. Ancak bu isteklerin tamamını karşılamak limitli kaynaklarla mümkün değildir. Dolayısıyla e, iktisat bilimi, buyurun hocam.
Aslında tamamını karşılayacak mal ve hizmetleri üretecek kadar yeterli kaynağımız yok.
Evet, üretim, üretimde karar vereceğimiz, neyi üreteceğimize ve ne kadar üreteceğimize karar verebilmemiz için kaynaklarımızı kontrol etmemiz gerekiyor.
Yani.
Ve biz biliyoruz ki dünyanın fiziksel kapasitesindeki kaynaklar, ki bu kaynaklar iktisatta tanımlayalım neler olduğunu, emek, sermaye, ham madde ve toprak. Ancak bunların hepsini bile ele alsak insan nüfusu, yeryüzündeki insan nüfusu belli, kullanılabilecek toprak miktarı belli, kullanılabilecek ham madde miktarı belli. Bunların ötesine geçmemiz mümkün değil. Ama bunların tamamıyla üretmek istediğimiz mal ve hizmet miktarları çok fazla olabiliyor insan isteklerini karşılayabilmek için. Bu durumda sorun şurada. Nerede? E bu kaynakları biz nasıl dağıtacağız? Yani bu kaynaklar hangi mal ve hizmetlerin üretiminde hangi koşullarda kullanılmalı? Çünkü tamamını ya da istenildiği kadarını üretmek mümkün değilse o zaman bu kaynakları bizim iktisadi anlamda etkinliği sağlayacak bir şekilde israfa yol açmadan dağıtmamız gerekiyor. Tabii ki burada başka bir sorun daha e, açığa çıkıyor. O da şu. Madem biz bu kaynaklar elimizde sınırlı e, ve bunları da etkin bir şekilde, verimli bir şekilde dağıtmaktan bahsediyoruz. O zaman insanların yapması gerekli bir seçimden ya da tercihten bahsediyoruz iktisadi olarak.
Aslında o kıtlık gerçeğinin bize dayattığı bir olgu yani. Kıtlığın sonucunda biz tercih yapmak zorunda.
Tercihte bulunmak zorunda.
Evet.
Bu tercihte bulunmak zorunluluğu da Mustafa Hocam herhalde bize fırsat maliyeti kavramını.
Yani tercih yaptığınız anda fırsat, bir maliyet mutlaka ama tercih derken mesela günlük yaşamımızda da bunun çok örnekleri var.
Evet.
Bir ülke ülke olarak isterse daha fazla askeri harcama yapmaya, yapmaya karar verebilir. Daha fazla okul açmaya da, daha fazla köprü ya da otoyol yapmaya da karar verebilir.
Evet. Bilir.
Bunun gibi yani biz de tabii öğrenci açısından da baktığında ne bileyim derse gelmek yerine gidip kahvaltı yapıp sinemaya gitmeyi yapabilir.
Çay içebilir. Bunların her biri bir fırsat maliyetidir.
Evet. Tabii doğru, söylediğin doğru.
Çünkü evet,
Çünkü tercih yapıyorsunuz. Bunun bir bedeli var. Yani nasıl bütün dünyanın güzelliklerine sahip olamıyoruz aynı anda. Her şeyin bir bedeli oluyor doğal olarak.
e, maliyet kavramı e, muhasebede kullanıldığı şekliyle biz fırsat maliyeti diye kullanırken iktisatta muhasebede e, bu fırsat maliyeti kullanılmıyor.
Evet.
Yani açıklanmıyor. Çünkü biz bu fırsat maliyeti örtük, açıkta gerçekleşmiyor. Ama iktisat için ya da iktisat bilim için çok önemli bir kavram. Çünkü alter, alternatifleriniz var. A ürünü, B ürünü ya da C ürünü üretebilirsiniz ama elinizdeki kaynaklar sınırlı. Bunları bir şekilde A, B ya da C arasında pay etmeniz ya da bir tanesine aktarmanız gerekiyor. Ancak A ürününe kaynaklarınızı aktardığınızı ve bitirdiğinizi varsayarsak B ürünün üretiminden vazgeçtiğiniz anlamına geliyor. Bu vazgeçme işte bizim için bir maliyet, iktisatçı için bir maliyet ve özel olarak da tanım, kavram karşılığı da fırsat maliyetidir ki bu kavram da önemlidir. Yani maliyetler ne kadar önemliyse iktisatta fırsat evet. maliyeti de bir o derecede incelenmesi gerekli bir başka konudur.
Aslında işin tabii bir de e, pedagojik olarak, daha doğrusu yani iktisadın kurgusu açısından da bir yönü var. Genellikle biliyorsunuz bizim iktisatta kullandığımız hemen hemen tüm teoriler işte fizik, kimya, biyoloji gibi doğal bilimlerden öykünme.
Evet, ödünç almak.
Taklit, evet. Evet. Ama bildiğim kadarıyla yani iktisadın da diğer bilimlere yaptığı tek katkı bu fırsat maliyeti kavramı. <clears throat> Onun için son derece önemlidir. İkinci nokta biraz hani kıtlık kavramı çerçevesinde, hani kıtlığı çok güzel Sezgin açıkladı ama bir de kıtlık ne değildir açısından da evet. olaya bakmak gerekiyor. Dolayısıyla öyle baktığınız açısından sözün kısmen bahsetti. Bir kere mal darlığıyla karıştırmamak gerekiyor. Mesela diyelim ki Van depreminde su sıkıntısı, su darlığı yaşandı. Birçok yazılı görsel medyada onu evet. sanki su kıtlığı gibi adlandırıyorlar ya da kıtlık olarak. Evet. İşte fakirlikle çok karıştırma eğilimi var. Sanki bu sadece fakir insanlara, fakir toplumlara ya da fakir uluslara özgü bir sorunmuş gibi. Oysa bildiğimiz kadarıyla yani tanıma doğru algıladığınız anda dünyanın en zengin insanları bile bu sorunla yüz yüze kalıyor yani.
Diğerlerinin değilmiş gibi.
Şimdi Bill Gates'i alın örneğin. Yani istediği mal ve hizmeti istediği kaynaklarla istediği şekilde sınırsız olarak üretme olanağı var mı? Bu mümkün değil. Ama evet.
Bu konuda e, kıt kaynaklarla ilgili zaten gelişmiş ülkelerin eğer sıkıntısı olmasaydı, yani şu anda Mars'ta ya da Ay'da ne tür madenler var ya da biz buraya nasıl ulaşırız, buradan nasıl başka kaynak elde ederiz arayışı içerisinde olmazdı. Böyle de bir durum var yani.
Mutlaka. Evet.
O zaman kısaca biz şunu diyebiliriz. İktisadın temel odak noktası kıtlık sorununu açıklamak ve e, kıtlık sorununu da biz e, sonsuz insan isteklerinin e, kıt kaynaklarla karşılanamaması durumu olarak kısaca tanımlayabiliriz.
E tabii zaten bazı kitaplarda yani biliyorsun Ahmet, iktisat kıtlık bilimidir diye başlayanlar
Bu da bizi evet,
Evet.
bile var yani tanım olarak.
bu da bizi iki tane konuya zorluyor. Bir tanesi insanların seçim yapması, ikincisi de her seçimin bir
Kavramın tercihte bulunması
Fırsat.
fırsat maliyeti
niyetinin olduğu.
Çok
olduğu konusu.
Evet.
güzel, evet.
Ee, ikinci bir konuya geçelim. Ee, yine kıtlık konusuyla ilgili. Ee, biraz da uygulama açısına bakalım soruyu, konuyu değerlendirmek için.
Evet.
Seçimler döneminde, bu sadece bizim ülkemiz için geçerli değil. Dünyanın neresine giderseniz gidin, politikacılar seçim öncesinde vaatlerde bulunurlar. Seçmenden daha fazla oy alabilmek için. Ve vaatlerden biri de genellikle şu şekilde olur. Oyunuzu bana verirseniz istediğiniz her şeyden daha fazla üretip daha fazla tüketeceğiz diye bir vaat.
Böyle bir vaat, seçim öncesinde karşılaştığımız ve hep duyduğumuz bir vaat, iktisadi açıdan ne derece mümkündür, ne derece tutarlıdır? Bu konuda bize yardımcı olursanız seviniriz.
Tabii aslında güzel bir soru yani senin de vurguladığın gibi. Bir kere önce sorunun yanıtı evet ama evetin tabii bazı koşulları var. Şimdi evet yani <laughs> aslında öyle iktisattaki birçok olayda olduğu gibi biliyorsunuz.
Şartlı bir evet diyorsun.
Şu geçerli bu varsayımlar altında. Çünkü iktisat bir sosyal bilim, kendine özgü bir bilimsel yöntemi var. Ne yazık ki dört başı böyle kontrol edilmiş bir laboratuvar ortamında doğal bilimlerdeki gibi teori geliştirme, olayları analiz etme yeteneğimiz yok.
Ortamı yok.
Şimdi yalnız bu koşullar nelerdir, nasıl gerçekleşir? O soruların yanıtına geçmeden önce sorunun yanıtı iyi anlaşılsın diye bunun temeldeki modele de biraz değineyim isterseniz. Şimdi burada doğaldır ki bu soruyu yanıtlamak için üretim imkanları eğrisini kullanmak gerekiyor. Ya da en azından öğrencinin gözünde
Tabii.
O zaman bize kısaca üretim imkanları eğrisi nedir, neyi ifade eder?
canlandırmak gerekiyor. Yani evet. Şimdi biz üretim imkanları eğrisi ya da modeli iktisatta kullandığımız ilk biçimsel model. Ama basit ve ilk olmasına rağmen o kadar yararlı bir model ki.
Çok da kullanışlı.
Bakın Sezgin'in söz ettiği kıtlık, tercih, fırsat maliyeti, işsizlik, iktisadi büyüme gibi dört yıllık bir iktisat eğitimde neredeyse birçok derste de at vermiş, birçok dersin ana konusunu oluşturmuş, birçok konuyu bile bu basit modelle rahatlıkla irdeleyebiliyoruz yani.
Fırsat maliyeti. Evet. Açıklamak mümkün.
Burada kastettiğimiz eğri işte belli varsayımlar var. Bir kere eğriyi çizerken biz ülkenin sahip olduğu, kabaca söylediği beşeri, doğal ve sermaye kaynaklarının sabit olduğunu. Bu hem miktar anlamında hem de kalite anlamında. Çünkü miktar olarak sabit olabilir ama kalitesinin değişmesi değiştirebilir.
Farklı olabilir.
Bir de teknoloji burada çok önemli. Teknolojinin değişmediği durumda bir ülkenin iki maldan üretebileceği maksimum bileşimleri veren bir eğri.
Kaynakların tam ve etkin kullanılması durumunda.
Etkin kullanılması durumunda zaten. Şimdi zaten etkin kullanımı eğri üzerindeki noktalara karşılık geliyor. Ama eğrinin içerisinde bir noktada üretim yaptığınız zaman bu doğal olarak üretimde etkinliğin sağlanamadığını ve bazı kaynakların ne yazık ki atıl kaldığını, kullanamadığını gösteriyor. Dolayısıyla bu ülkeler için örneğin bir işsizlik sorununun söz konusu olabileceği anlamına geliyor. Ama bir de eğrinin dışında kalan bölgeler var. Burada doğal olarak üretim imkanları düzlem içerisinde yer alır. Bu noktaların da ifade ettiği bazı mal bileşenleri var ama sözünü ettiğimiz teknoloji ve mevcut kaynaklarıyla bir ekonominin ya da ulusun o noktaların ifade ettiği mal bileşenleri üretmeleri mümkün olmuyor.
Üretim imkanlarının sağında bir noktada üretim yapmaları mümkünsüz.
Evet, yani dışında diyelim daha doğrusu. Evet. Ve dolayısıyla biz buna erişilemez, ulaşılamaz noktalar diyoruz. Erişilemez çünkü mevcut kaynaklarınızla. Ha bu kıtlık nerede gündeme geliyor?
Yetersiz.
Seni üretim imkanlarıyla sınırlayarak. Onun ötesine gidemezsin diyor. Onun ötesine gitmenin yolları ne?
Baştaki şeyler ya daha fazla kaynağınız olacak ya sürekli teknolojinizi geliştireceksiniz.
Kaynak bulacaksınız ya da
Ama şimdi diyelim ki siz mevcut kaynaklarınızı yeterli kullanamıyorsunuz. Ama kullanma potansiyeliniz var. Politikacının işaret ettiği birinci durumu o işte. Bu durumda eğer siz üretim imkanları eğrisi içerisinde bir noktada üretim yaparken politikacının söylediği gibi iki maldan da isterseniz daha fazla üretme yeteneğiniz var.
daha fazla üretebiliriz.
Çünkü mevcut kaynaklarınızı iyi kullanmıyorsunuz demektir. Tam olarak kullanmıyorsunuz demektir. İkincisi de iktisadi büyüme diye genel ad verdiğimiz ve üretim imkanları eğrisinde tümden sağa doğru değişimi zorunlu kılan bir gelişme var. Bu da bir kere o ülkenin mal ve hizmet üretme kapasitesindeki bir artışa karşılık geliyor. Kaynağı çeşitli olabilir, teknolojinin gelişebilir, ülke yeni doğal kaynaklar, örneğin petrol bulabilir Türkiye. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da yeni petrol rezervleri, işte kömür veya yeraltı madenlerine ulaşabilir. Veya beşeri kaynaklarınız artabilir. Belli yıllardaki doğum oranlarının yüksek olması işte belli bir süre sonra ne yapacaktır? İş gücünün sayısını arttıracaktır.
Evet.
Yurt dışı, evet yurt dışından bizim doksanlı yılların başında işte Bulgaristan'daki soydaşlarımızdan falan kaynaklanan yoğun bir iş gücü göçü olabilir.
Daha fazla kaynak kullanımına imkan sağlayacak.
Bütün bunlarla beşeri kaynaklarımız arttığı anda siz ne yapıyorsunuz otomatik olarak? Daha fazla mal ve hizmet üretme yeteneği kazanıyorsunuz. Bu da beraberinde o iki maldan daha fazla üretme yeteneği kazanıyor. Aslında A kişisini seçmenin bir sonucu değil bu. Bir iktisadi gerçeklik gördüğünüz gibi. Evet. Ama politikacı bunu bilerek iyi dillendiriyor. Dolayısıyla daha farklı bir söylemle seçmenin karşısına gelerek sanki farklı bir iktisat politikası uygulayacağı imajını da yaratabiliyor. Evet. Ama temelinde bizim çok basit dediğimiz hem de giriş derslerinde atlattığımız çok önemli iktisadi kavramları en iyi şekilde politik söylem olarak formülize edebiliyor.
Bu eğrinin üzerinde kaldığımız sürece hocam bir noktadan başka bir noktaya geçerken e,
O senin işaret ettiğin işte tercih ve beraberindeki fırsat
evet hocam.
Fırsat maliyeti durumunu ifade ediyor.
maliyetini getiriyor doğal olarak.
Neden e, birisinden vazgeçtiğimizde diğerinden artırıyoruz? Çünkü içeride kalırsak kaynak yetersiz ama e, üzerindeki bir eğrideki hareketimiz
Ama içerisindeki bir noktada mesela isterseniz biriniz miktarını sabit tutup diğerini arttırma olanağınız da var.
evet. Ama üzerindeki bir noktada
E üzerinde böyle bir olanak yok. Çünkü senin sahip olduğun beşeri, doğal ve sermaye kaynaklarının miktarı ve kalitesi belli.
tamamını kullanıyoruz.
Teknoloji düzeyin veri. Onları değiştiremediğin sürece eğer ben daha fazla tank üretmek istiyorum diyorsan bunun karşılığında birebir olmayabilir.
Bunların hepsini tam kullanıyoruz. Evet.
Daha fazla okul yapımından, köprü yapımından, altyapı yatırımından ya da otoyol yapımından ya da duble yol yapımından vazgeçmek zorunda kalıyorsunuz.
Vazgeçmek zorundasın.
Daha fazla sağlık hizmeti diyorsan belki bu birebir olmasa bile bütçeden daha az eğitim harcamaları anlamına gelebiliyor.
Evet.
Daha az adalet hizmetleri, daha az savunma hizmetleri anlamına gelebiliyor.
Gelecek.
Örneğin öğrenci açısından düşünün. Yani mesela iktisat dersine sabah gelmemeyi tercih edebiliyor.
Arkadaşımla, kız arkadaşımla veya işte bir başkasıyla çay içeceğim, kahvaltı edeceğim, sinemaya gideceğim ya da kafede oturacağım.
Çay içeceğim.
Ama bir bedelini yükleniyor sonra.
Evet, mutlaka fırsat maliyetine katlanmak zorunda.
Yani geçer notu almadığı anlamda kendine sormuyor ama. Onun bir fırsat maliyeti, her şeyin bir bedeli olduğunu bilse herhalde böyle bir <laughs> yaklaşımı tercih etmez. Biz mesela şimdi gelip burada bu programı yapıyoruz.
Ben
Bunun bir fırsat maliyeti var bize, var. Sana, bana, Ahmet'e yani.
evet. Evet hocam. Hocam ikinci sorumuza vermiş olduğunuz cevaplardan e, çıkarımım şu şekilde. Üretim imkanları eğrisinden bahsederken bu üretim imkanları eğrisinin e, orijine iç bükey bir şekilde olduğu sonucunu çıkarıyoruz.
Ya açıkça söylemesen de onu ima ettin
Evet.
Evet.
zaten. Ya da Sezgin'in yaptığı katkıdan da o çıkıyor zaten
Sorusu.
Evet.
Evet.
otomatikman.
Peki üretim imkanları eğrisi her zaman orijine iç bükey şeklinde mi olmak zorundadır? Yoksa üretim imkanları eğrisi e, doğru şeklinde bir eğri de olabilir mi?
Bir kere yanıtım hemen olabilir.
Hmm.
Önce isterseniz niye olur onu açıklamadan önce
Bunun şartlarını bize
Evet.
demin bütün kurguyu ya da yanıtı söylediğimiz eğri niye o şekle sahip olur?
açıklarsanız seviniriz.
Biraz ondan
İç bükey.
Evet.
Evet.
bahsetmek gerekir. Şimdi eğrinin iç bükey olmasının nedeni adına artan fırsat maliyetleri dediğimiz bir ilke, bir yasa. Nedir bu? Eğer siz bir malın miktarını eşit sayılarda arttırırsanız, diğer malın üretiminden her defasında daha fazla miktarlarda vazgeçmek zorunda kalıyorsunuz. Evet. Yani bütçeden eğitime daha fazla yatırım yapmak istiyorsanız bu her defasında daha az, daha az sağlık hizmetleri anlamına geliyor.
Evet.
Şimdi bunun da en önemli nedenlerinden birisi iş gücü üzerinden düşünelim. Kimse her bir iş gücünün üretim faaliyeti ya da uzmanlık alanı ne olursa olsun belli bir uzmanlaştığı alanda ya da çalıştığı bir iş yerinde ki gösterdiği verimi alternatif bir üretimde aynı fabrika şey aynı iş yeri ya da şirkete ait olsa bile gösteremeyeceğini evet. tahmin etmesi gerekiyor. Aynı verimlilikte çalışmayabilir. Veya bölgesel de olabilir. İstanbul'daki iyi bir şirkette çalışan mühendisin maaşını iki katı arttırın. İşte Ankara'nın daha doğusuna doğru taşıdığınızda aynı şeyde gö- götüremezsiniz.
Doğu ya da Güneydoğu'ya gönderin.
Yani kaynakları aynı etkinlikle ve aynı zamanda taşımak
Aynı.
Taşıyamazsınız.
mümkün değil. Bundan dolayı. Ama sorunun yanıtına gelince zamanımız da pek kalmadı zannedersem.
Evet.
Eğer siz bu fırsat maliyetlerini bizim anlattığımız gibi artan değil de sabit olarak varsayırsanız, yani hangi malın miktarını ne kadar arttırsanız karşısında vazgeçtiğiniz miktar hep aynı kalırsa, bu durumda üretim imkanları ise bir doğru biçimde olacaktır.
Kalıyorsa. Ama negatif eğimli.
Yani tabii evet. O mutlaka öyle olması gerekiyor.
Birinden vazgeçin.
Yalnız şunu söylemek lazım. Bunu söylerken şöyle bir yanlış algılamaya da yol açmayalım. Birinci söylediğimiz durum aslında gerçek dünyadaki genel algılanan ya da sıkça gösterilen durum.
Daha gerçekçi.
En fazla rastlanılan durum odur.
Yani doğru biçimindeki bir üretim imkanları eğrisi biraz sadece, yani bilimsel fantezi desem biraz olayı basitleştirmiş olabilir ama mümkün.
Ama teorik olarak mümkün.
Teorik olarak.
Evet.
Ama çok sık gördüğümüz ya da her üretim iki mal üretimine uygulanabilecek konular değil yani.
Eğer iki mal üretiminde aynı teknoloji ve aynı girdiler kullanılıyorsa ve o girdilerin de verimliliği aynı şekilde oluyorsa o zaman ondan bahsetmek
Ya mutlaka.
Düz bir,
Tabii.
mümkün olacak.
evet düz bir.
Evet. Ee, Sayın e, Hocam çok teşekkür ediyoruz programımıza katkılarınızdan dolayı. Aynı şekilde
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz Ahmet Bey.
her, siz de Sezgin Hocam. Ee, sevgili arkadaşlar, bugün iktisadın temel kavramları konusunu ele aldık. Bununla ilgili olarak iktisadın odak noktasının kıtlık sorunu olduğunu, bununla ilgili olarak da üretim imkanları eğrisi ve benzer kavramlardan bahsettik. Bu kavramlar fırsat maliyeti, tercihlerle karşı karşıya olduğumuz, ayrıca ekonomik büyüme nedir, artan maliyetler teorisi nasıl şekilde açıklanır? Genel olarak işlediğimiz konular buradaydı, bu kadarıydı. Ee, bir başka programda tekrar görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.